Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, elinizdeki ölçü aletiyle transistör nasıl test edilir, nasıl ölçülür, değerleri nasıl ekrana yansıtılır, bunu sizlere karınca kararınca göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar, ölçü aletimizin ayar modunu şu bölüme getiriyoruz. HF diye geçiyor arkadaşlar. Ondan sonra ölçü aletimizi şöyle çalıştıralım. Elimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı farklı transistörler var. Bu arada transistörlerimizi arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz NP, PNP iki çeşit transistör var. Tabii ki her ikisinin de değerleri farklı olabiliyor. Hatta ölçü aletimizi şu şekil yukarı kaldırabilecek miyiz? Ekranın net görebilmesi açısından, daha doğrusu kameranın net görebilmesi açısından transistörlerimizi tek tek şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada şunu belirteyim. E, B, C yani 6 girişimiz söz konusu. Şöyle kameramız şurada, şunu da göstereyim arkadaşlar. E, B, C tekrar E. Yani sağ ve solu söz konusu. 3 çıkışı kullanacağımız için buradan da örnek olarak E, B, C ayağınızı buradan yerleştirebilirsiniz veya da buradan E, B, C yerleştirebilirsiniz. Bir ayak boşta kalacaktır. Şu sıra N, P, N transistörler için, şu sıra P, N, P transistörler için arkadaşlar. Şimdi transistörün bir tanesini şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada cımbızla zor olacak. Şöyle yerleştirelim. Cımbızla arkadaşlar kısa devre yapma olasılığı var. Evet, okumadı değer. Üstteki girişe takıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu tarafa taktığım zaman transistör yönü aşağı baktığı zaman arkadaşlar okumadı. Ama bu taraftan E, B, C diye taktığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar. Transistörümüzün üstündeki değeri de sizinle paylaşayım. Değeri neymiş bakalım. Şöyle kameramızı zoom yapalım. Hangi model daha doğrusu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar C945 bir transistör testini yaptık. Kamera umarım net gösterebiliyor sizlere. C945 arkadaşlar. Şimdi başka bir transistör alalım buradan. Bu arada transistörlerimiz karışık arkadaşlar.
Şurada bir transistörümüz söz konusu. Şunun üstündeki modeli göstereyim sizlere. D667 diye geçiyor arkadaşlar. Şunu bir test edelim bakalım ne değer verecek bize. Bu arada zoom'dan çıkalım. Sizlerin görebilmeniz açısından. Ölçemedi arkadaşlar. Alttakisine yine ölçemedi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 166 değer verdi bize. 166, 165 yine NPN transistörmüş bu modelimizde. Şimdi başka bir transistör alıyoruz şöyle sıradan. Burada dediğim gibi arkadaşlar transistörlerimiz karışık. Ambalajından söküldüğü için farklı farklı modeller iç içe karışmış. Şöyle bakalım bu transistörümüzün modeli nedir acaba? BC 547 transistörünü ölçeceğiz arkadaşlar şimdi. BC 547 transistörümüzü bu arada zondan çıkalım. Bacaklarını biraz ayrıştıralım. Ölçemedi. Evet arkadaşlar, elimizdeki transistörler NPN modeldir anlaşılan. Diğer taraftan. Evet arkadaşlar, NPN şu şekil yakından göstereyim. Yine 356 değer okudu arkadaşlar transistörümüz. 356-54 arası dolaşıyor. Şöyle herhangi bir tane daha alalım. Bu elimizdeki modeli hangisi acaba? Şöyle kameraya yakın tutmaya çalışıyorum. A arkadaşlar A modeli 1015. A modeli 1015. Bakalım bunun değerleri ne kadar çıkacak. Bunu da gösterelim. Büyük ihtimalle bu da NPN modeli arkadaşlar. Şu tarafa taktım. Evet, galiba bu taraftır. Bu arada arkadaşlar şu taktığımız alan gevşek transistörleri diğer tarafa takalım.
Bunda sıkıntı yaşıyoruz. Neden acaba çözemedim. Temassızlık mı var acaba? İlk başta okuyor, sonradan vazgeçiyor okumaktan. Evet arkadaşlar. Yanlış yuvaya takıyoruz galiba. Gibime geldi. Evet arkadaşlar. Şu şekil gösterecek olursa 318 değer gösteriyor bize. Bu PNP modeli arkadaşlar. Şöyle kamera net görüyor umarım. PNP modeli arkadaşlar. 315 16 değer gösteriyor. Bu transistörümüzden. Şöyle farklı bir model daha alalım. Bakalım bunun üstündeki değer nedir? Arkadaşlar VS 78 L05 diye bir model arkadaşlar. Bunu bir test edelim. Bakalım bu bize nasıl bir değer gösterecek. Transistörlerimizin. Bu arada arkadaşlar ben amatör bir arkadaşınızım. Daha fazla profesyonel bilgiye sahip olan arkadaşlarımız elbette yorumlara fikir ve görüşlerini yazabilirler. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi açısından. Buradaki amacım bilgiyi paylaşmak arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi burada 140 değer gösteriyor arkadaşlar. Yine PNP bir transistör. Görünen o. Çünkü alt kısımda değer okumuyor. Evet, değer okumuyor. Üst kısımda değer okuyor. Yine PNP. Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi amatör elektronik meraklısı, profesyonel değilim. Buradaki amacım bilgiyi paylaşmak arkadaşlar. Çünkü çoğu dostlarımız tahmin ediyorum, benim gibi amatörler için söylüyorum. Bu bölümün ne işe yaradığını belki bazılarımız bilmiyor olabilir. Buradaki bölüm transistör ölçümüdür. Ve transistör ölçmek için arkadaşlar sizin ölçü aletinizin HFE menüsüne getirmeniz lazım. Ve buradan transistörlerin tabii ki şu bazılarında bu bölüm yuvarlak olabiliyor. Farklı olabiliyor. Siyah veya mavi olabiliyor. Önemli olan ayakları, yani E, B, C, tekrar E. Yani burada bir adet farklı sayı bırakılmış. Buradaki amaç nedir? Transistörünüzün sağ ve sol hangi deliğe yerleştireceğinizi fazlalık olarak yerleştirmiş burada. 4 bacaklı transistörler için olabilir mi bilmiyorum. Ama burada normal transistörlerinizi NPN, PNP transistörlerinizi bu bölümde ölçebilirsiniz. Tabii ki ölçü aletinizin ucu şu HFH menüsünde olacaktır. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi bilgi paylaşıldıkça değerlidir. Bilgi paylaşıldıkça kıymetlidir. Bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim. Sizler de yorum, görüşlerinizi, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi açısından.
Varsa bir hatam, sürçülisan ettiysem yorumlarda düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sizden sonra izleyen dostlarımız yorumları okuyor ve hatta o yorumlardan da fikir ve görüşlerini yazabiliyorlar. Evet arkadaşlar, BC 327'lik bir transistör testi de yapalım kapanıştan önce. Ondan sonra vedalaşalım sizlerle. Tekrardan yerleştiriyorum. Okumadı. Üstteki bölüme. Evet arkadaşlar. Üstteki bölümü aldık. Şöyle bir zoom yapalım. Kapanışımız gördüğünüz gibi 227 değer verdi bize. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Sizler de bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı, yorumlamayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın dostlar.